Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim.
Tehlikeli Yarış'ın yedinci sezonuna hoş geldiniz. yedinci sezonun ilk yarışı yapılıyor bugün. Ve neyle yapılıyor? Böyle üç tekerlekli bir motosikletle yapılıyor. İlk yarışçı Deadpool, Deadpool'dan başka Baldi, Karınca Adam, Batman ve Kuzen Joker yarışacak bugün. Abici sen de A grubundasın. Nasıl buldun sizin grubu?
Baldi hariç hepsini biliyorum. Nasıl yarışıyor tahmin ediyorum. Bak bak bak, tankı patlatacak. Patlamadı. Evet, Baldi nasıl yarışacak ben onu merak ediyorum. Yoksa var ya, buradaki hiç kimse benim rakibim olamaz. Bence ben bu gruptan birinci olarak çıkarım.
Baldi'yi ben de merak ediyorum. Bakalım bugün göreceğiz, o da yarışacak. Of, çok fena toşladı.
Deadpool resmen yeri öptürdün ya motosiklete.
Oo! Motosikletin önü o kadar ağır ki havadayken kaldıramıyorum önünü havaya. doksan derece dik açıyla yapıştım yere.
Hıhıy, evet. Motorun önünde iki tane teker var arkadaşlar. Arkasında tek teker. Motor desen motor değil. Araba desen araba değil.
Yo, bence motosiklet çünkü direksiyonu yok, yani yuvarlak değil. Arkada da tek teker var. Evet, bu yarış parkuru yepyeni yedinci sezonun ilk yarışı için özel olarak hazırlandı arkadaşlar. Bakın şurada şeyli askerler var, silahlı askerler var. Şimdi Deadpool oradan onların orasına atlayacak. Ve atlıyor. Ay, yapıştı.
Hıhıy, duvara yapıştı, duvara, duvara yapıştı. <laughs>
Tabi Deadpool da senin rakiplerinden biri olduğu için yarışı tamamlayamadı, sevindin tabi.
Tabii ki. Bak bak, askerlerin arasına gidiyor. Deadpool, vururlar seni, gitme oraya.
Çıksam mı çıkmasam mı?
Kaç kaç, geliyorlar.
Tamam, kaçtım.
Hıhıy.
Niye kaçıyorum ki? Tamam, gidiyorum.
Gitme Deadpool, ateş ederler.
Etsinler, ne olacak ki?
Evet, o da doğru. Tank patladı. Biz öbür yarışa geçelim.
Geçelim.
Bugünkü ikinci yarışı Kuzen Joker arkadaşlar. Sizlere bir soru. Kuzen Joker hangi sezonda şampiyon oldu? Hadi bakalım, bilenler yorumlara yazsın.
Yazsın. En en çabuk yazan, en hızlı yazan, ilk önce yazana ödül olarak benden bir aferin. Yani bir dahaki yarışta aferin diyeceğim ona. Hıhıy.
Ben de son yazana aferin diyeceğim.
Son yazan ama o nasıl olacak? Devamlı yazarlar ki zaten.
İşte bir dahaki yarışa kadar en son yazan kişiye aferin. Ya daha doğrusu ismi çıkacak yani burada ya, o yüzden. Yoksa ne yapacak benim aferin minimi, aferin minimi.
Dur dur, Kuzen Joker fena düştü. Kuzen Joker anam bir daha ezildi. Motorun altında kaldın Kuzen Joker.
Motoru kontrol etmek bayağı zormuş doğrusu. Hadi bakalım bir daha hızlanalım ama hayır. Hayır. Aa! Bu delikten çıkamayacağım galiba. Motordan beyaz beyaz dumanlar çıkmaya başladı.
İki darbe daha yerse motorun işi biter bence.
Bence üç darbe daha gelse biter. Aha, o nasıl bir düşüş? Oturarak sürtündü gitti.
Dumanlar siyah renge dönmeye başladı bak. Bir kere daha çarparsa bir yere işi biter bence.
Aa, yağı da akıyor. Bak motorun yağı akıyor.
Evet gördüm. Kuzey Joker, artık dikkatli olman lazım. Anam çok fena vurdu.
Bu yarış parkuru hiç de kolay değilmiş doğrusu. Motorun tekeri mi koptu? Hah, kopmamış, tamam. Devam edelim. Her yerinden dumanlar çıkıyor. Oo. Motor çalışmıyor. Olamaz, bozuldu.
Dedim değil mi bak. Vurdu gitti motor işte bak. Geçmiş olsun Kuzey Joker.
İlk yarışta puan almak isterdim ama olmadı.
O zaman diğer yarışçıya geçelim.
Sıradaki yarışçı dünyanın en çalışkan hayvanlarından karınca adam. Ama hayvan değil. Karınca adam bir insan. Ama karınca kadar çalışkan, karınca kadar minik ve karınca kadar kuvvetli. Ama geçen sezon son anda evet yedinci sezona katılmayı e, başardı. Az kalsın eleniyordu. Onun yerine Kamil dayı elendi. Kamil dayı, ah Kamil dayı, ah Kamil dayı.
Evet, herkes karınca adam elenecek gözüyle bakıyordu. Abo! Karınca adam oraya çok fena çarptı ama karınca adam çarptı. Motoru çarpmadı.
Evet, önce motoru girdi, arkasından karınca adam girdi solucan deliğine. Aklıma bak bir şey geldi. Karıncalarla solucanlar ikisi de toprağın altında böyle tüneller kazıyor ya. Karıncalar bence solucanlara şey versin, bir şeyler versin. Solucanlar hemen kazar o şeyler, delikler değil mi?
Solucanlar mı kazar diyorsun? Nasıl kazıyor solucanlar? Şeyi de yok. Elleyi melleği de yok.
Ağızları var. Toprağı yiyorlar galiba.
Vay canına. Ama bir dakika. O kadar toprak yeni mi? Nasıl yesinler?
Karınca adam tehlikeli adamların yanına gidiyor. Gitti hatta cama çarptı, düştü karınca adam. Ateş ediyorlar. Motorunu vururlarsa, tekeri mekeri patlarsa, tankı mankı patlarsa işi biter karınca adamın ama tank patladı. Arkada bir tank patladı bak. Neyse ki karınca adam kurtuldu oradan. Şimdi şurada bir şey var. Dönemeç var, dolambaç. Lop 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 böyle dönüyorsun, oradan dönüyorsun. Oradan dönerse bence zarar görebilir motor ama zarar görmezse de bakalım düz düzgünce inemiyor. Bugün hiçbir yarışçı düzgünce inemiyor bu motorla. Hepsi düşüyor ya. Paldır küldür düşüyorlar. Ve karınca adam yarışı tamamlayacak. Tamamlıyor ve bir dakika elli saniyede tamamladı. Yine düşüyor. Hep düşüyorlar. Hakikaten bayağı tehlikeliymiş bu tehlikeli yarıştaki parkur.
Evet, sezonun ilk yarışında yarışı ilk tamamlayan karınca adam oluyor. Bir dakika elli saniyede tamamladı karınca adam.
Şimdi Yarasa Adam yarışıyor arkadaşlar. Abuzi Karınca Adam yarışı tamamladı. Yarasa Adam yani Batman yarışı tamamlar mı sence? Çünkü senin de bunlar rakiplerin ya, tamamlamasını ister misin?
Şimdi sana bir Japon şiiri okuyacağım. Evet, tehlikeli yarış tarihinde ilk kez Japon şiiri duyacaksınız benden.
Evet dinliyoruz. Japon şeyi hiç dinlememiştim.
Tamam bak şimdi. Epe aman düştü bu da ya. Batman iki dakika dur düşme. Bir şey söyleyeceğim, şiir okuyacağım. Neyse okuyorum. Mikrofonumu ver, meşhur mikrofonumu.
Tamam al. Başla artık.
Tamam başlıyorum. Komari vermedin ga soitama arimasen. Moshi sore ga watashi yakudatsu nara watashi wa petto sukura desou itazura na komari da sukit sarada kono matto patto ga kuro ni totatsu shita bai kare ga kosei a osamato bai da wa o kakuto su shimasu.
Batman bir kere daha düştü. Düşe düşe yoluna devam ediyor. Evet ne değil bu, Türkçesi ne değil? Ben pek bir şey anlamadım doğrusu. Pek kafiyeli gelmedi.
Anlamazsın tabi, Japonca mı biliyorsun? Bak şimdi Türkçesi şu. Pırasa mırasa, sevmez yarasa, evcil hayvanım yapardım işime yarasa. Yaramaz yarasa, sever salata. Bu yarasa finish çizgisine varırsa, üç puanı alır, güzel yarışırsa.
Yani Türkçesi bayağı kafiyeli ama yani çok mantıksız şeyler var içinde.
Japonlar yazmış kardeş, bilmiyorum yani ben sadece okuyorum.
Tamam, Batman'i izleyelim bakalım ne yapacak bu yayasa.
Bu yarasa oradan uçarsa, askerlerin arasına dalarsa, ayvayı yer benden söylemezse, motoruna ateş ederlerse, motoru uçar havaya, cama çarparsa. Oo, kurtuldu oradan yarasa, patladı tanka baksana, finish çizgisine gidiyor bu aradasa. Oradan dönerse bitecek yarış, motoru bozulmazsa. Sağlamsa, lassa, bayağı saçmaladım ya. Artık susayım değil mi? Bunlar benim kardeşimsa. Yine yapıştı. Yapışa yapışa gitti. <laughs> Bugün yarışçılar yapışa yapışa gidiyor. Ben de burada yarışacağım, ben de yapışacağım herhalde. Yarışmak yapışmak ikisi zaten aynı şey. Ve Batman yarışı tamamladı. iki dakika yirmi sekiz saniyede bitirdi ve tanklara yapıştı. Vay be.
Karınca Adam daha hızlı tamamladı. Batman şu anda ikinci ve sıra geldi Baldi'ye.
Bu ne biçim araba? Niye bana böyle kötü araba verdiniz lan?
Baldi herkes aynı şeyle yaşıyor. Araba değil motosiklet ve lan lülünlü konuşmayalım lütfen. Bizim kanalımızda öyle kötü kelimeler söylenmez.
Tamam tamam hemen kızdım. Kızmayın la.
Yok kızmadık, sadece uyarıyorum.
Baldi senin yarışını çok merak ediyorum. Nasıl yarışacaksın çok merak ediyorum. İlk defa rakibiz, rakip oluyoruz çünkü.
O zaman iyi seyret, gözün yansıcı görsün. İşte böyle yazarlar. Oh.
Ne biçim yol yaptınız lan? Daftaracık araba burada geçer, burada eşek bile geçemez. Daftaracık. Nasıl dönecek şimdi bu motor? Kocaman motor küçücük yoldan yarıştırıyorlar beni. Tabii ben bitiremeyim diye böyle daftaracık yaptınız değil mi? Olsun, hepinizi yeneceğim lan. Hepiniz A grubunda mısınız?
Ben yarışmıyorum, sunucuyum sadece. Ee, Abuzi A grubunda.
Abuzi seni yeneceğim. Sen şimdiden şampiyonluğa veda et. Zaten ben varken kazanamazsın lan. De beceriksiz.
Kardeş ben daha geçenlerde şampiyon olduydum bebelekten önce yani.
Olursun tabi, olursun tabi. Neden? Çünkü ben yoktum la o zaman. Hepinizi yeneceğim örümcek çocuk. Seni de yeneceğim lan.
Ben yarışmıyorum, ben sunuculuk yapıyorum. Bir şey soracağım. E, e, Hello Neighbor mı daha güzel e, yarışı yoksa sen mi?
La eniştem ne anlar lan yarışmaktan? Ben, aynı grupta değiliz. Aynı grupta olsaydık of nasıl yenerdim onu. Al, enişteme laf söyletmem. Eniştem hakkında öyle konuşmayın. Hiçbir şeyden anlamaz o. Araba göstersen bu ne der, top mu der, ne der, armut der. Anlamıyor, kafası çalışmıyor ama eniştem hakkında öyle konuşmayın. Size enişteme söylerim lan. Ne yapıyorsunuz lan? Ben yarışçıyım, niye bana ateş ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Ben nereye geldim acaba? Hemen gitmem lazım buradan. Durun durun, ateş etmeyin. Hey lan! Ne yapıyorsun?
Tamam, Baldi benim rakibim olamaz bence.
Polis çağıracağım lan. Hepinizi hapse attıracağım.
yedinci sezonun ilk yarışında üç puan kayınca adamın oluyor arkadaşlar. Batman de ikinci oldu ve iki puan aldı. Evet, yedinci sezonun ilk yarışını kayınca adam kazanıyor. Bir dahaki yarışta nelerle yarışsınlar yorumlara yazın, tamam mı? Soyduğumuz sorulara da cevap verin, yorumlara yazın. Haydi hoşçakalın.
Yorumlara yazın bakalım. Yarasalar neden ters durur? Bakalım buraya kadar kim izlemiş görelim bir de. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Bizi beğenmeyi unutmayın.